E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. İstanbul'dan, Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
Taraftarımız da takımlar sahaya çıkıyor.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofonda olacağız.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
bir numara Uğurcan Çakır, altı numara Davinson Sanchez, kırk iki numara Abdülkerim,
Galatasaray Göztepe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
on yedi numara Eren Elmalı, numara Lucas Torreira, Leroy Sané, elli üç numara, Barış, yirmi numara, İlkay Gündoğan ve kırk beş numara Victor Osimhen.
Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Teşekkürler Rams Park Stadyumu. Keyifli seyirler.
Hakem düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor. Havadan iyi yer oynadı. Ortayı tercih edebilir. Osimhen topla birlikte ilerleme fırsatını değerlendiriyor. Kaleci çıkardı. Rakip ilk isabetli şutunu erkenden buluyor ama kaleci dikkatli.
Daha maçın başlarında önemli bir fırsat yakaladılar ve son derece etkili bir vuruş yaptılar. Ancak kaleci de üzerine düşeni yaptı ve rakiplerinin öne geçmesine müsaade etmedi.
Ön direği düşündü. Ve top ağlarda gol. Kalecinin sektirdiği topta cezayı kesiyor.
Ve gol bir kez daha ekranlarda. Kalecinin iyi bir kurtarış yapmadığını söylemek mümkün. Yani topu o kadar tehlikeli bir noktaya çelmiş ki kazaya davetiye çıkarmış. Büyük bir hata.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Göztepe tekrar başlama vuruşunu yapıyor. Bir gol gerideler. Bu top kaleciyi hiç zorlamıyor. İlkay. Leroy Sané. Mario Lemina. Eren Elmalı. Barış Alper Yılmaz hücum bölgesinde bir şeyler üretmeye çalışacak. Sıyrıldı ve fırsat yaratabilir. Galatasaray için korner kararı. Kısa top gönderdi. Eren Elmalı. Mario Lemina. Kaleci için rahat bir top oluyor. Juan. Müdahalesi başarılı ve topu kazanıyorlar. İyi bir ara pası gönderdi. Kritik bir pas gönderiyor. Hücumda bir fırsat oluşturmak istiyor. Temiz bir müdahaleyle topu kazandı. Heliton. Barış Alper Yılmaz. Mario Lemina. Şimdi kendi yarı sahalarında paslaşarak biraz zaman oynuyorlar. Şimdi topu ileri taşıma şansı yakaladı. Şutu engelliyor.
Göztepe topu kaybetti. Pasın gittiği yerde Osimhen. Şimdi topu hızla ileri taşıyor. Ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Sarı Kırmızılılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınıza geliyor. Öncelikle Victor Osimhen tehlikeli bir ara pasıyla hücumu başlatıyor. Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz. Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
Galatasaray'ın golü yirmi numara İlkay Gündoğan.
Ve durum iki sıfıra geliyor. Bir vuruş ve bu topu tutmayı başardı. Barış Alper Yılmaz. Rakibin topu almaması için saklıyor. Ve maça bir dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Barış Alper Yılmaz ve kaleci topu müdahalesiyle uzaklaştırdı. Ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor. Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. İlk yarıda harika oynayan Galatasaray farklı bir şekilde önde. Leroy Sané. Topu içeriye doğru ortalayabilir. Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor.
Savunma bu pozisyonda ne kadar konsantre olduğunu gösterdi.
Deniz. Bokele. Heliton. Juan. Göztepe topu kaptırdı. Barış Alper Yılmaz. Mario Lemina.
Torreira. Osimhen. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Torreira. Kaleciden bu topa geçit yok. Göztepe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Galatasaray köşe vuruşu kazandı.
Çıkan oyuncu on yedi numara Eren Elmalı.
Ve top üst direkten dönüyor.
Oyuna dahil olan yirmi üç numara Kaan Ayhan. Lütfen dikkat.
Farkı üçe çıkararak rakiplerini büyük oranda maçtan düşüreceklerdi.
Bir adet cüzdan kaybolmuştur. Sahibinin en yakın danışmaya başvurması
Ama direkt
Osimhen şutunu denedi.
önemli rica edilir.
Ve kaleci bir gol daha atmasına müsaade etmiyor.
Teşekkür ederim.
bu kez daha konsantre bir şekilde kurtarışını yaptı.
Etkili bir müdahalede bulundu, top kaybı. Bu pasla tehlike yaratabilir. Topu içeri ortalamayı düşünebilir. Bir açık bulmak amacıyla topu çeviriyorlar.
Seri paslarla rakibin pozisyonunu bozmaya çalışıyorlar.
Sane için etkili bir pas olabilir. Torreira bu topu ağlara gönderebilir. Kaleciden iyi bir kurtarış. Heliton. Mario Lemina. Mario Lemina. Pas odaklı bir oyun anlayışı sergiliyorlar. İyi bir orta açabilir. Barış Alper Yılmaz şutunu çekerse büyük tehlike. Ve top ağlara gidiyor. Bu golle fark üç oluyor. Rakipleri çaresiz kalıyor. Ve santra vuruşu yapılıyor.
Galatasaray'ın golü elli üç numara Barış.
Galatasaray üç gol farklı önde. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Singo. Ve bu ara pası denemesinde bayrak kalkıyor.
Zamanlama hatası yaptılar. Arkadaşı savunma hizasına dönmeye çalışıyordu.
Normal sürenin bitmesine sadece beş dakika kaldı. Bokele. Juan. Juan. Devam edebilirse tehlike yaratabilir. Ahmet Yıldız. Arka direğe doğru tehlikeli bir orta olabilir. Ve hakem doksan dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Galatasaray üç puanın sahibi oluyor.
Bugün tüm izleyenlere adeta bir resital sundular. Üst düzey futbol oynadılar ve rakiplerini mağlup ettiler.
Barış Alper Yılmaz bu mücadelede gerçekten özverili bir oyun sergiledi ve takım arkadaşlarına da ilham verdi.
Evet, bireysel performansıyla kendini gösterdi ve bu performansını bir golle süsledi. Maçın sonunda da takımıyla birlikte sahadan galibiyetle ayrılıyor.